HAZRETİ MEHDİ olarak altı Haziran iki bin yirmi birde sekiz güçlü meleği Türkiye Cumhuriyeti'ne kıyamım için yetkiler vermişimdir. Savunucum Lehu'da Türkiye'nin bölüm bölüm bölgelerinde sel felaketleriyle kıyam getirmektedir. altı Haziran'da en düşük seviyeleri görürken Türkiye yedi ile sekizde artış yaşanmış, dokuz Haziran'dan itibaren de düşüşler tekrardan başlamıştır. Lakin buradan diyorum, HAZRETİ MEHDİ olarak yirmi Haziran'dan itibaren koronada düşüş olmayacak. Yükseliş olacak ama düşüş olmayacak. Tekrardan buradan bildiriyorum HAZRETİ MEHDİ olarak yirmi Haziran'dan itibaren korona hastalığında düşüş olmayacak. Yükseliş olacak iki bin yirmi bir yılı tarihi için bu paylaşımımı buradan sizlere söylüyorum. Eğer olur da yirmi Haziran'dan itibaren düşüşler başlarsa, Türkiye'de korona diye bir şey kalmazsa, açık ve net Rabbimin huzurunda önce ve sonra sizlere diyeceğim ki ben HAZRETİ MEHDİ değilim. Lakin korona yirmi Haziran'dan itibaren iki bin yirmi birde yükselişe geçtiği an olur da insanlık, devlet bunu gizli tutarak düşüş halinde gösterirse bu da Türkiye aleyhine büyük bir dram olacaktır. Çünkü devlet daha önce de aynı uygulamaları yapmıştır. Korona hastalığı yükselişe geçtiğinde onlar düşüş gösterdi ve halkı açık açık korona hastalığına davet etti. Bunu hepimiz biliyoruz. O yüzden ki devlet bu hatayı bir daha yapmasın. Halk uyarılsın, halk bilgilendirilsin. Yanlış şeyler bu ülkeye zarar verir. Ben sizlere açık ve net söylemem sadece benim Allah tarafından adaletine uymamdır. Benim Allah'tan başka da korkum kimseden yoktur. Kurulacak bir adaletimiz varsa cennetindir. Ben cennete boyun eğer, Allah'tan yetkilerimi alırım. Onun üzerinde kanun ve nizam tanımam.
Allah'ın adaletine, kanunlarına, nizamlarına uyan hangi devlet olursa olsun, o devlete de kanunlarına da boyun eğerim. Yaratandan dolayı Rabbimin kanunlarına uymayı her zaman severim. Allah'a her zaman için candan olan canlar emanet olun. Benim din, ırk, mezhep ayırtımım yoktur. Saygıyla, sevgiyle tüm masumiyete selam olsun. Allah'ın lütfu üzerinizde olsun canlar.